Kut Atölye'de şimdi bize yaptıkları ürünleri bu bayanlar bize anlatacak. Siz de dinliyoruz.
Evet, Kut Atölye'nin bayanları Aynur Hanım, Çiğdem Hocam ve ben Bilge bu ürünleri gerçekleştirmeye çalışıyoruz burada.
Evet.
Bu bir keçe çanta. Bu Aynur Hanım'ın keçe yastığı. Yani bu bir parçaydı, yastık haline dönüştü.
Çok güzel.
Burada bir keçe çantamız var.
Süper.
Şöyle. Sonra bir keçe sizin olan şapka var.
Teşekkürler.
<laughs> Ondan sonra yine Aynur Hanım'ın burada yaptığı güzel bir tablosu var.
Onu alayım ben. Aa, bu da çok güzel. Tablo gibi. Gerçekten müthiş.
Evet, bu kesinlikle bir tablo. Ondan sonra bir keçe, şöyle bir şalımız var.
Şöyle bir
Şöyle.
Vay, süper mi? Çok iyi.
Efendime söyleyeyim, keçe kısmımız bitti. Mavi baskımız var.
Keçe halımız var.
Şöyle.
Halımızı unuttuk.
Ha, onu en son hocam üstündekileri boşaltınca kaldırırız. Böyle mavi baskılarımız var. Bunlar güneşte yaptığımız.
Süper.
Ekoprintlerimiz var. <clears throat> Hocamın eserleri.
Şöyle kadife ekoprintimiz var. Kadife kumaş üzerine.
Müthiş renkler. Çok güzel olmuş. Harika bir eser. Elinize sağlık hocam.
Evet, muhteşem.
Şöyle ipek ekoprintlerimiz var.
Şöyle.
Çok güzel. Müthiş. Doğal.
İndigolarımız var. Narla boyanmış ve indigoyla boyanmış.
Evet, narla boyanıp indigo ile karşılaşınca yeşil oluyor. Böyle tiyolar da verelim.
Ha.
Aslında mavi indigo.
Indigo maviye deniyor zaten.
Evet, mavi.
Şöyle yine baskılarımız var. Ekolojik baskılarımız var.
Bitkilerden özün alıp
Şöyle.
Müthiş.
Şöyle güzel bir ipeğimiz var, kumaşımız var. Aynur'un sayesinde bu da <laughs> bir ürüne dönüşecek.
Müthiş. Şaheser. Gerçekten
Bir ürüne dönüşecek.
Bir ürüne dönüşecek.
Gerçekten müthiş.
Evet.
Kıyamayıp kesemiyorum şu anda.
Evet.
Burada bir yine